Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Tuz Köyü'nde Molla Sadettin'e gösterdiği keramet anlatılmaktadır. Aksaray'da Molla Sadeddin adında oldukça bilgili birisi vardı. Her zaman yanında ilim öğrenen dört yüz kişi bulunurdu. O sıralarda Kayseri'de oturan birisinin muhibi olmuştu. Her sene bir kez onu ziyarete giderdi. Bir yıl yanındaki dört yüz öğrenciyle birlikte giderken yol üzerindeki Tuz Köyü'ne uğradı. O köyün bir kahyası vardı. Molla Sadeddin her zaman ona uğrar, bir süre kalırdı. Yanındaki öğrencileriyle beraber oturdular, yemekler yenildi, dualar edildi. Sohbet sırasında köylülerden birisi Molla Sadeddin'e, "Hoca Hazretleri, buraya bir derviş geldi. Pek çok kerametleri var" dedi. Molla Sadeddin, nasıl kerametleri göründü diye sorunca, ne zaman birisi zorda kalmış olsa ve onun adını çağırsa bulunduğu zor durumdan kurtulur. Hatta bizim yakınımızdaki Kızılırmak taşıp bulanıp akarken oranın halkından onun adını bilenler onu anarlar ve ırmağı yürüyerek geçip giderler. Ayakları bile ıslanmaz. Buna benzer şaşılacak pek çok hikmetler gösterir dedi. Ayrıca ilginçtir, köy cemaatine karışıp onların mescitlerine gitmez, onlarla namaz kılmaz. Kendi dervişleriyle kılar. Bu nedenle köyün fakihleri mescide gelip halkla beraber namaz kılmadığı, yalnızca kendi dervişleriyle namaz kıldığı için cemaati terk etmiştir diye onu eleştirirler. Lütfedip birisini gönderseniz de buraya çağırsanız, yakından görseniz, hakkında ne düşünürsünüz, biz de bunu bilsek iyi olur dedi. Molla Sadeddin bu sözü işitince, bu dediğiniz kimse nerede oturur diye sorunca, Suluca Karahöyük'tedir. Fakat bazen Hırka Dağı üzerinde bir ardıcın dibinde oturur diye cevap verdiler. Molla Sadeddin adamlarından birisini köylü halktan birisiyle beraber hünkârı bulup davet etmeleri için gönderdi. Orada bulunanlardan bazıları, bir kişi cemaati terk etse onun selamını almak, izzet ikramda bulunmak doğru mudur diye Molla Sadeddin'e sordular. Molla Sadeddin, doğru, öyle birinin selamını almak doğru değildir dedi. Bu söz üzerine kadı adayları olanların hepsi hünkâr geldiğinde selamını almamaya karar verdiler.
Hünkârı arayıp sordular ve bir suyun başında buldular. Selam verip, lütfedin, gelin diye kendisini davet ettiler. Hünkâr, Hakka giden hak yolumun hakkı için davet edilen yere gitmek gerekir. Bugüne kadar hep davet edilince gittim. Siz yola çıkın, ben geliyorum dedi. Görevliler kendisini bulduk, geliyor diye haber verdiler. Hünkâr selam verdi ama hiçbirisi selamını almadı. Oturması için yer göstermediler. Hünkâr sekinin üzerine geçip oturdu. Mübarek elini sekinin altından uzatıp velayet eliyle mollaya ulaştı. Elini ağzından soktu, soluk borusunu tutup çıkardı. Onu yerinden kaldırıp sekinin yanına getirdi. Yüreğini sıktı, üç damla kan damladı. Mollanın bir anda aklı başından gitti. Sekinin altına yığıldı. Herkes mollaya ne oldu diye üzerine üşüştüler. Elini ayağını ovdular. Yüzüne gül suyu serptiler. Mollanın aklı başına gelince etrafına baktı. Hünkârı göremeyince hani derviş diye sordu. Çevresindekiler, dervişi ne yapacaksın? Seninle konuşmamız böyle miydi? Hani ona sorular soracaktın, ilminin ne kadar olduğunu öğrenecektin. Ne soru sordun ne gördün. Ağzını açar açmaz oturduğu sekinin yanına yıkıldın, aklın başından gitti. Biz seninle uğraşırken derviş de kayboldu. Biz bunu gördük, bunu biliriz dediler. Molla Derviş seki üzerinde oturduktan sonra oturduğu yerden elini uzattı, ağzıma ulaştı, nefes borumu tutup beni yana çekti. Üç damla kan damladı. Sekinin altına düştüm. Aklım başımdan gitti. Bakın bakalım seki altında kan var mı? Dedi. Eğilip baktılar ki gerçekten seki altında üç damla kan var. Adamları dört yana koştular ama hünkârı bulamadılar. Dönüp mollaya bulamadıklarını söylediler. Bazılarının söylediğine göre Molla Sadeddin Tuz köyüne gelip Kahya'nın evinde oturduğu zaman hünkâr da oradaydı ve Molla Sadeddin'in oturduğu sekinin karşısında oturmaktaydı. Hiç kimse hünkâr ile ilgilenmediği için böyle bir keramet gösterildi. Bu şekilde bir başka rivayette şöyledir.
Önceki sene aynı şekilde Kayseri'ye giderken Açıksaray adındaki bir köye gelmişti. O zaman herkes yaylaya çıkmıştı, köy ıssızdı. Gece yarısı kaldığı yerden dışarı çıktı. Yukarı taraftan bir ışık geldiğini gördü. Bu ışık nedir acaba diye düşünüp o tarafa doğru gitti. Yaklaşınca birisinin namaz kıldığını, üzerinde nurdan bir kandil yandığını gördü. Bunun bir veli olduğunu anladı. Yaklaştı, elini öptü, dönüp yerine geldi. Arkadaşlarına haber verdi, tekrar gittiklerinde yerinde bulamadılar. Bu görüşmenin ikinci görüşme olduğunu, Açık Saray'da gördüğü er olduğunu anladı. Molla Sadeddin yine bir sene Kayseri'ye gitti. Dönüşte Tuz köyüne uğradı. Hünkârın velayetini görüp korkmuştu. Köylülerden herkesi çağırdılar. Tekrar adam gönderip hünkârı davet ettiler ve dediler ki, Molla'nın önüne koyacağınız sofraya tuz koymayın. Çünkü tuzsuzluktan perişan olduk. Ayrıca bu gelen velayet eridir. Onlar için hiçbir şey gizli değildir. Gerçek evliya ise bize bir işaret göstersin, itikadımız artsın. Düşündüklerini yaptılar. Ne yemek yaptılarsa içine tuz koymadılar. Hünkârı davet için gidenler eski yerinde buldular. Selam verip, Molla Sadeddin sizi davet ediyor. Zahmet olmazsa buyurun dediler. Hünkâr, peki yola çıkın ben de geliyorum dedi. Davete gelenler geri dönüp, hünkârı bulduk birazdan gelecek dediklerinde hünkâr selam verip içeri girdi. Önceki yerine oturdu. Molla Sadeddin'in yüzüne bakınca içi titredi. Çünkü daha önce bir tokat yemişti. Yardımcılarına yer ayarlamasını söyledi. Onların açtığı yere kendisi oturdu. Hünkâr'a da kendi yerine oturmasını rica etti. Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin tırnaklarını ve bıyıklarını uzatmak adeti yoktu. Mollayı yola getirmek için velayetle uzamış gösteriyordu. Molla Sadeddin gördü ki Hazreti Hünkâr'ın bıyıkları ve tırnakları uzamış. Gönlünden ben diyemem ama keşke birisi bıyığını, tırnağını keselim dese. Molla Sadeddin'in aklından geçenler hünkâra malum oldu. Sahidim, biz de alemde birisi olsa da erin bıyığını ve tırnağını kesebilse diyoruz. Sen kesebilirsen dene dedi.
Molla adamlarına işaret etti ve Şam yapımı oldukça keskin bir makas ve tırnak makası getirdiler. Molla'ya verdiler. Molla önce tırnak makasını alıp hünkârın tırnaklarını kesmeye çalıştı. Ne kadar uğraştıysa da kesemedi. Tırnağa her dokunuşunda çakmak taşı gibi ateş çıkartmaktaydı. Bütün çabasına rağmen tırnakları kesemeyince bari bıyıklarını keseyim diye makası eline aldı. Onu da çok uğraşmasına rağmen kesemedi. Hazreti Hünkâr, "Said, boşuna kesmeye uğraşma. Ne kadar çabalasan da velayetle geleni kesemezsin," dedi. Sonra Hünkâr yanında bulunan Sarı İsmail'e döndü. Türkistan erenlerinin huzurunda tekbirlenen makasımız nerede? Bıyıklarımı keserse ancak o keser dedi. Sarı İsmail hemen dediği makası getirdi. Hazreti Hünkâr'ın velayetiyle Sarı İsmail padişah makası yanına almıştı. Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş, "Said'im, bu makas ile kesmeye çalış. Olursa bundan olur, yoksa başka makasla kesemezsin dedi. Molla Sadeddin makası eline aldı. Hünkâr'ın bıyıklarını tutup bir kıl kesti. Kıl dibinden ayrılınca hemen oluk gibi kan boşaldı. Molla Sadeddin bu durumu görünce korkup makası elinden bıraktı. Hünkâr Sarı İsmail'e makası alıp saklaması için işaret etti. Hünkâr Said'e, "Said, acele et, kestiğin kılı yerine koy. Yoksa bu kan devamlı akar" dedi. Derhal kestiği kılı tekrar yerine koydu ve kanın akması kesildi. Bu sırada köylüler yiyecek getirdiler. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yemeye başladılar. Gördüler ki ne kadar yemek yapılmışsa hepsi tuzsuz. Yemekten ellerini çektiler. Hazreti Hünkâr Molla Saadettin'e ve köylülere yemeklerde tuz yok dedi. Onlar da Erenler Şahı, bizim buralarda tuz madeni yoktur ve uzaktan gelir. Bu sefer de köyde hiç kimsede tuz kalmamıştı. Bu nedenle yemeklere tuz koyamadık dedi. Himmet etseniz burada bir tuz madeni açılsa bizler de rahat etsek dediler. Hazreti Hünkâr bunlardan bu sözü işitince Hakka giden hak yolumun hakkı için şu yerin altında tuz madeni var. Bizimle Horasan'dan gelmiştir. Gidin orayı kazın, orada bir tuz madeni çıkar ve memleketinize yeter. Hiçbir zaman bitmez. Bizi sevenlere hatıramız olsun. Hem de içinden bizim hediyemiz çıksın, çera yapsınlar. Her çerağın dibinde gölgesi olur, onun olmaz dedi.
Oradan genç ve çevik birisini gönderdiler ve söylenen yeri kazdılar. Tuzu buldular. Getirip yemeklere serptiler. Dualar edildi, sofralar kaldırıldı. Hünkâr Molla Sadeddin'in yanında dururken birden kayboldu.